Şimdi Sakarya'da Millet Bahçesi'nden sonra Barış Manço Parkı var. Adam olacak çocuklara. Evet. Şu yediden yetmişe program vardı. Barış Manço'nun Adam olacak çocuklara. Park burası. Biz şimdi Oyun Sokağı'na gideceğiz. Amacımız Oyun Sokağı. Barış Manço Parkı'nı gösterelim isterseniz. Güneşe doğru geldi. Ama ileride tekrar belki parkı tutarız. Evet, ne etkinlikler var bakalım Oyun Sokağı'nda. Yönümü buluyorum. Evet, yönümüzü bulmak için pusulayı kullanırız. Bunun yanında doğadan da yardım alabiliriz. Güneşli bir günde öğle vakti güneş tam tepedeyken yere dikilen bir çubuğun gölgesinin bulunduğu taraf kuzeyi gösterir. Evet, güneşin doğduğu tarafa sağ kolumuzu uzatsak sağ kolumuz doğuyu, sol kolumuz batıyı, yüzümüz kuzeyi, arkamız güneyi gösterir diyor. İstersen şu üçünü bitirelim, karşıya geçelim. Trafik kuralları, üst geçit, alt geçit, hastane, durak, yolda çalışma var, bisiklet giremez, okul geçidi, yaya geçidi, dur ve dikkat işaretlerini öğretmiş. Sevgi, saygı, hoşgörü panosunda. Evet, hoşgörü, saygılı, sevgili ve saygılı birisiyim. Gördüğüm kişilere selamlaşır, hoşgörü gösteririm. Otobüste büyüklerimin yeri bile saygı gösteririm diye burada ne yapıyor? Kuralları anlatıyor. Hava taşıtlarına gidiyorum şimdi. Evet. Hava taşıtları, hava balonu, zeplin, yolcu uçağı, yolcu drone'u, drone, yolcu jeti, planör, helikopter, jet, delta, kanat ve hava bisikleti gördük. Görme, bilmediğimiz şeylerde veya unuttuğumuz şeyler varmış orada. Hatırlamış olduk. Temizlik konusunda da evet, bu önceden hazırlanmış. Pandemide bayağı öne çıktı bu kurallar. Turistik yerlerimiz Sakarya'da ne var? Ama bu Sakarya değil. Sümela Manastırı, Trabzon, Orhan Camii, Sakarya, Topkapı Sarayı İstanbul, Ölüdeniz Fethiye, Kapadokya biliyoruz. Nevşehir bölgesi, Ürgüp, Tarihi Sakarya Köprüsü, Sakarya'dan bir tane daha almış. Kaframoğlu'nu, Kastamonu, Nemrut Dağı, Adıyaman ve Pamukkale, Denizli'yi almış. Burada müzik aletleri, evet, keman, nasıl çalınır, akordeon, piyano, saksafon, saz, gitar, flüt ve trompeti müzik sesleri mimarisidir diye de bir slogan okuduk. Bitki üreme döngüsü nedir o? Meyve ağacı. Aynen böyle. Evet. Atıkların doğada yok oluş süreleri. Plastik ürünler bin yılda, kağıt ürünler bir iki yılda daha çabuk, gıda ürünleri beş yüz yılda, cam ürünleri beş bin yılda, metal ürünler bin yılda doğada yok olurken, telefon kartı bin yıl, karton kutu üç ay, ciklet beş yirmi beş yıl, cam şişe dört bin yıl, balık oltası altı yüz yıl, kutu kola tenekesi beş yirmi beş yıl, teneke yüz yıl, pet şişe dört yüz yıl, elma iki ay, meyve atıkları üç ila altı ay, gazete üç ay, kağıt havlu bir ay, mendil iki dört hafta, çakmak yüz yıl, pet şişe dört yüz yıl, tabak beş yüz yıl, kaset yüz ila bin yıl arasında doğada yok olurmuş. Hayvanlar alemin köşesine geldik. Evet. Tavşan, pelikan, horoz, dağ keçisi, martı, deve kuşu, kurbağa, tilki, kanguru, tukan kuşu. Bu neymiş tukan kuşu? Gergedan, yılan, fil, geyik, maymun, deniz atı, kaplan, aslan, zebra, panda, penguen, deve, koala, balık, fare, eşek, köpek, köpek balığı, ahtapot, bok, tavus kuşu, kedi, tavuk, bizon, inek, kaplumbağa, kutup ayısı, kirpi ve yengeç. Evet. Hayvanlara dost olan çocuk. Güneş sistemi, Güneş, Merkür, Mars, Dünya, Jüpiter, Satürn, Neptün, Uranüs, Venüs. Ama Erdem'den nefret ediyorum diye bir şey yok tabi. Evet. Acil telefonlar: polis yüz elli beş, jandarma yüz elli altı, ambulans yüz on iki, itfaiye yüz on, orman yangını yüz yetmiş yedi. Devam ediyoruz oyun sokağına. Evet. Burada rakamları öğrenmek. Burada böyle bir etkinlik. Burada yazı yazma panosu. Tamam, yazı yazmaları doğal ama nasıl silinecek bilmiyorum. Buradaki şeyler kopmuş. Bugünkü hava durumu. Evet, bugün güneşli. Hava durumu bugün güneşli. O da durmuyor. Sıcaklık çok sıcak. Bu ne? Fotoğraf çekmek için. Evet. Bu ne? Sıfır. Yok. Bir oyunun amacı var ama alt alta getirmek, iki kişi çevirince sanıyorum. Üçlemek amaçlı bir oyun. Renkleri eşleştir. Nasıl eşleştirecek?
Bir Ağustos.
Evet.
Üç tane peş peşe alfabe gibi etkinlikler var. Evet, çocuklar için astronot olup başı yüzü gözükecek. Maymun olacak çocuk. Burada da herhalde satranç oyunları oynanacak gibi gözüküyor. Oturma alanları. Evet, aynen öyle. Satranç. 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 Evet. Biraz yıpranmış gibi sanki. Ve Barış Manço Parkı hemen yanında çay içebileceğiniz bir alan. Oyun sokağı. İleride basketbol sahası da var. Sonunda evet, gayet güzel. Bu videomuzda da Millet Bahçesi'nin hemen yanındaki oyun sokağını tanıtmış oldum.